Çünkü bu maçları bazen küçümsememek lazım. Faroe Adaları gelir seni yener. Rüzgar demez. Saha suni çim demez. Çünkü bizim hepimizin canı yandı ki elbet yani eminim ki bunun içinden geldiğimiz için bu maçları kaybetmek oyuncuları çok canını yakar. Ama böyle bir maçı kaybetmek hepimizin canını yaktı. Lüksemburg'dan 3 gol yiyorsun, Faroe Adaları'ndan 2 gol yiyorsun ve maçı kaybettik 2 maçta 5 gol yiyorsun. Ben şurada cesaretinden dolayı tebrik ediyorum Hamit kardeşimizi. Oraya çıkıp bu şekilde açıklamalar yapmak zordur. Ama bir yutkun, bir nefes al. Önce bir hem Türk halkından bir özür dile. Biz de geçmişte bu maçlardan bunun yani ben bilmiyorum. Yani mesela çok yani takımımızda kendi takımlarımızda kaybettiğimiz zaman yani Galatasaray taraftarından, Beşiktaş taraftarından, Fenerbahçe taraftarından oyuncular hep bir özür dilemiştir.
Futbolcuyken milli takımda aslında çok yaptı. Ben muhabirdim, hatırlıyorum.
Evet.
Bazı maçlardan sonra hiç kimse gelmek istemezken Hamit Altıntop gelip takımla ilgili eleştirisini de yapıp böyle olmamalıyız, böyle oynamamalıyız.
Şunu eleştiririm,
Hatırlıyorum ya, maçlar da geliyor aklıma böyle bir Hırvatistan elenişi falan.
Şunu çok eleştiririm. Konuşmasını hiç beğenmedim.
Hı hı.
Çok sevdiğim biridir. Çok saygı duyduğum biridir. Kariyerine, futbolculuğuna. Konuşurken o masaya eliyle vurması, şey yapması. Çünkü çok kızgın.
Hı hı.
Görüyorum. Çok yani istemediği bir tarzda mecbur kaldığı <clears throat> konuşmak, bizim yayınımızda maçtan önce konuşacağını açıklamıştı. Doğru mudur?
Evet, aynen. Daha önce maçtan sonra gelir.
Çünkü eleştirilere yanıt verecekti. Maçtan önce bir sürü haberler vardı bilmem ne, kolay değil.
Haberlere özellikle.
Ama orası Türk futbolunun en yüksek yeri.
Mağlubiyet olunca iş değişti tabii.
Ya mağlubiyet olunca yani beraberlik mağlubiyet. 3-2 yenilsek son dakikada atmasak o golü zaten çıkamadık.
Kesinlikle öyle.
Zaten o zaman kimse orada kalmayabilirdi. Hoca orada kalabilir miydi böyle bir durumda?
Yok, mümkün değil. Mümkün değil.
Hocayı kim getirdi? Biz Hamit'i seviyoruz, güveniyoruz, ona inanıyoruz. Ama dikkatli olmak zorunda. Konuşmalarında orada kalmalı bu arada. Orada kalmalı, orada durmalı. Ama futbolun gelişimi için de doğru kararlar alınmalı. Mesela sonraki açıklamaları çok güzel bazı şeyleri. Çocuklarımızla ilgili, altyapılarla ilgili ama orada bile girerken dikkatli olmak zorunda.